Hızlı Çözümler kanalına herkese merhaba. Bugün sizlere BİM'den almış olduğumuz masa lambasını tanıtacağız.
Hadi açalım.
Bunu 300 TL'ye aldık.
Evet. Bir nereden aldığınızı diyorsanız BİM'den aldık.
Bakalım. Naturelove markası.
Evet.
Kutu açımı yapıyoruz.
İlk poşetini çıkartalım.
Evet, bir tane kablo çıktı.
Bu kablo.
Şarj kablosu sanırım.
Evet.
Bakalım, şarjlı gibi. Dokunmatik açma kapama özelliği varmış. Sen kutuyu açarken ben de özelliklerini okuyayım. Çek bakalım kutuyu.
O çok güzelmiş.
Oo, seyyar.
Açılmıyor.
Evet, lambanın üzerine dokunun. Dokunmatik sensör yardımıyla ışığı değişsin diyor. 3 farklı ışık yanma özelliği varmış. Doğal ışık, sıcak ışık ve soğuk ışık.
Bu açılmıyor babi.
Şarja takacağız sanırım onu.
İlk şarja mı takın diyor.
Evet, buna adaptörü çıkmıyor. İçinden çıkanlar şöyle bir lamba, bir de Type-C kablo. Buna bir de
Hangi tarafı derse şu küçük taraf.
adaptör lazım. Adaptörümüzü alalım.
Bu şöyle takacaksınız.
Hemen devam edelim. Adaptöre ihtiyacımız var hemen.
Ada.
USB şöyle göstereyim. Bir tarafı Type-C çıkışlı. Diğer taraf USB. Bu olmaz. Diğer benim odadaki lazım. Hemen geliyor adaptörümüzde. Şöyle şarj yeri.
Şu tarafıyla şu küçük yeriyle takalım.
Tak bakalım. Şöyle takıyoruz. Evet, geldi. Şöyle lambanın altında gösterelim.
Şöyle bakalım.
Bir tane çubuğu var. Evet, adaptörümüz de geldi. Şimdi onu da takıyoruz.
Tam da yerleşti.
Taktık. Prizimize de takalım.
Bir şeyim oldu.
Aa, hemen hemen aldı enerjisini. Ama prizimizi şöyle takalım. Evet. Şimdi ışığa bakalım nasıl.
Işık mı özelliği şu an yok.
Çok güzel sarı bir ışık geldi.
Evet. Alt beyaz
Şimdi değişti mi? Değişti. Evet, beyaz oldu. Şimdi tekrar değiştirelim.
kapandı.
Kapandı. Doğal ışık.
Kırmızı burada.
Beyaz ışık.
Bu arada şurada küçük bir nokta var. O kırmızı ışık yeşil olduğunda şarjı var. Bir kırmızı böyle kırmızı olduğunda şarjı bitmez.
Şarjı az. Evet, şu an biraz şarj ettik. Şu o çok güzelmiş. Şu sarı ışıkta kalsa ya, sıcak ışıkta. Bu gün ışığı.
Bunun hangisi?
Bu, bak bu sıcak ışık.
Bakayım.
Şöyle bu beyaz. Şöyle ışığı da gösterelim.
Soğuk mu?
Bu soğuk. Evet, beyaz.
Çok mu soğuk?
Beyaz ışık bu soğuk olarak geçiyor. Bir kere bas. Kapandı. Şimdi bir daha bas bakalım. Heh, bu bak sarı ışık çok güzel.
Şöyle.
Görünüyor mu bilmiyorum. Bak el yansımasına baksanıza, çok güzel. Sıcak ışık. Bir tane daha bas.
Yandı.
Elini koy sonra. Bu beyaz ışık görüyorsunuz. Hemen bir daha bas bakalım.
Soğuk değil.
Heh, bu da gün ışığı.
Gün ışığı ne demek?
Doğal ışık yani. Doğal güneşten gelmiş ışık gibi.
Bu hem sıcak hem soğuk demek.
Evet.
Bip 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 bip.
Şimdi kablosunu çıkaralım bakalım şarjlı mıymış değil miymiş.
Şarjsız.
Şu an yanıyor değil mi? Çektim kablosunu. Yanmaya devam etti. <clears throat> Evet, yani şarjlı.
Ama her an kapanabilir.
Çok güzel bir ışıkmış. 300 TL. Biz aldık, denedik bu şekilde. Şarj ne kadar gidiyor onu da deneyince yorumlara yazarız.
Ve arkadaşlar şarjını emin olamazsınız. Şuradan bakabilirsiniz.
Evet, bu şekildeydi.
Küçük bir nokta var.
Naturelove markasının BİM'den almış olduğumuz lambası.
Bir de kutunun içinde hangi renk var bak deneyelim. Çok güzel.
Evet, kutunun içine bakın aydınlatıyor. Orada net gözüküyor ışıklar, görüyor musunuz? Evet, sağlıcakla, hoşça kalın.
Hoşçakalın.